Cüce salıyorsunuz çünkü ölmesi için.
Yok ya.
300 IQ. Petri Leo Gent ne? Ha, Leo Galante, evet. Hepinize Müzik kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Nostale'deyiz. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrardan videolara çatır çatır devam ediyoruz. Yaklaşık bir ay bir mola verdim ve bakalım neler olacak sizlerle birlikte. Bugün direkt videoya geçelim ama videoya geçmeden önce aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapacağız? Lola Raid'i geldi efendim. Efsane para kasma taktiği, para kasma hilesi mi dersiniz artık ne dersiniz bilemiyorum ama bugün sizlerle birlikte Lola Raid nedir, nasıl yapılır, bunun hakkında biraz bahsedeceğiz, konuşacağız. Öncelikle Lola Raid yazları gelen, her yaz gelen bir ne denir artık etkinlik diyebiliriz. Bundan önce Kaptan Pete yani Korsan Raid'i diyeyim özeti. Onun raid'i gelmişti. O bittikten sonra da bu geldi. Ve bitmesine biraz az kaldı. 3-4 günü var herhalde. Bugün sizlerle birlikte tekrardan dediğim gibi Lola Raid nedir, nasıl yapılır bunun hakkında biraz konuşacağız, şey yapacağız. Ondan sonra efendim hemen şimdi nasıl yapıldığını size göstereyim. Şöyle geliyorsunuz Alveus limanına hocam. Bak görüyor musun ortamı? Ortam şekil. Manyak para kazabilirsiniz ama ben işte tatilde olduğumdan dolayı çekemedim videoyu. Neyse direkt özete geçiyorum. Burada bir Rafael Reis var. Buna geliyorsunuz. Diyorsunuz ki Rafael'in hikayesi diyorsunuz. Başla. İşte Cartçurt konuşuyor, bir şeyler diyor. Tekrar Rafael'le diyalog. Bir daha yapıyoruz. Sonra diyor ki size şöyle açayım görevi. Tavşan mağarasıyla diyalog diyor. Bu tavşan mağarası nerededir? Hemen eve dönüş atıyorsunuz burada. Fişek bir şekilde. Eğer Rafael'in yanına geri dönüş kaydederseniz çok rahatlık çekersiniz. Şimdi geldiğimiz zaman Nosville'ye burada bir tavşan mağarası aramamız gerekiyor. Bulmamız gerekiyor. Acaba nerede? Şimdi arayın da bulun yani. Bakıyorum şöyle. Burada yok. Üst tarafta. Aa bak mesela burada tavşan mağarası. Şimdi bunu bulduğumuz zaman bununla bir diyaloğa giriyoruz. İşte bir şeyler diyor. Sonra tekrar diyor Rafael'le konuş diyor. Tekrar geri dönüş atıyoruz. Bir daha Rafael'e dönüyoruz. Tekrardan konuşuyoruz. Bakalım. Evet. Havuç diyor. Bak şimdi. Havucu nereden alıyoruz? Onu da göstereceğim. Geri eve dönüş atıyoruz tekrardan. Kaydedin burayı. Çünkü durmadan git gel yapacaksınız. Yani şöyle diyeyim size. 5 dakikada 6 dakikada 500K'yı garanti alıyorsunuz. Çok rahatça, hiçbir sıkıntısı yok. Şimdi havuç dediğimiz olay. Havucu buna vereceğiz. Ama havuç nereden çıkar, ne yapılır? Hemen onu gösteriyorum. Nosville'nin üst kısmına şu danderlere geliyorsunuz. Sağ havuç ve sol havuç var. Buradaki havuçlardan havuç topluyorsunuz. 5 tane veriyorsunuz görev için. Tabii bunları toplamakla uğraşmak istemeyenler bak mesela bir tane aldım. Şeyden alabilir direkt. Ne onun adı?
Nos pazardan. Ne Nos pazarı ya? Pazardan alıyorsunuz beyler. Pazardan aldıktan sonra da çatır çatır girerek yapabilirsiniz. Mesela 47 saniye diyor. Çıkması biraz sıkıntı. Bir tane daha çıkartalım gidelim. Mağara arayacağız tekrardan. Ama aynı yerdeydi herhalde. Oraya aura atıyorlar. Ha bu arada aura atarsanız veya neydi o? Ha şu. Bunu basarsanız canı fulleniyor mağaranın ve mağara kaybolmuyor. Yani orada kalıyor. Bir süre sonra kayboluyor tabii ama. Bak yine çıkmadı, sinir oldum, gidiyorum ben. Direkt 2K verip alabilirsiniz havuçtan mesela. Zaten görevden 500K alıyorsunuz. 10K verseniz ne vermeseniz ne, değil mi? Ama orada da bitmiyor işler. Hemen şimdi gidelim şöyle. Yeniden oluşturma Luinia'sı. Luinia'yı bir basalım şurayı ise. Bak şimdi mağara burada ya. Nerede? Ha. Canını iyi izleyin. Azalıyor yavaş yavaş. Bastım. Fullendi. Mesela bunu da yapabilirsin. Neyse ne diyorum ya. Tavşan mağarasıyla konuştuk. Havuçları verdik. Tekrardan diyor. Tekrardan bir daha konuşuyoruz. Şimdi diyor ki Lola'nın bir şeyi diyor. Lan bir git. Bu sohbetler sizi gıcık edebilir. Ne diyor? Lola'nın usta tavşancıyla diyalog diyor. Bu ne peki? Hemen taşta biniyoruz. Sol havuçun orada bir tane tavşan reis var. Onun yanına gidiyoruz. Yanına gittikten sonra onunla bir diyaloğa giriyoruz. Evet. Hemen hop. Geldik. İşte konuşuyor, monuşuyor. Sonra ödülü al diyorsunuz. Bitiyor. Görev kısmı böyle. Şimdi görev kısmını yaptıktan sonra diyor ki Lola büyük kulak işte raidini bir kere başarıyla tamamla diyor. Burada da raid kurmanız gerekiyor. Şu an raidler akıyor zaten. Herkes dönüyor. Evet, iki kişi. Ve ha bu arada neydi adı ya? Ha Might Strokes'a buradan selamlar. Ne diyecektim lan? Ha evet. Şimdi raid kuruyoruz beyler. Alanımız şurası. Buraya giriyoruz öncelikle. Hop. Evet. Alan mekan burası hocam. Gayet güzel bir mekan. Şimdi raidimizi kuralım, tamam mı? Öncelikle. Nerede? Hop. Kurdum. Akın lideriyim. Hadi bakalım. Şimdi listeye vermeden önce buradan Doğukan Reis'e selam olsun. Evet, çağırdım ama maalesef Zenas'taymış. Neyse. Evet. Mage of Prince geldi. Eskilerin bestlerindendir kendileri. Ona da selam olsun. Şöyle davet edelim. Ekibimize girsin. Üf, adamın kanatlar şekil zaten görüyorsunuz. Bende de vardı ama işte o zamanlar video çekemediğim için. Nerede video diyor Tikimoto. Kendisi video çıktı. Evet. Videodası. Dur lan yazamadım. Videodasınız. Efendim.
Evet. Şimdi hop atacağım. Lola Raid tecrübeli player'lar. Cümlete aleykümselam efendim. Ne yazacaktım lan? Ha, Lola Raid tecrübeli player'lar buyursun. Çift sihir pet partner koruma cart curt alın hepsini, video çekiyorum. Hop. Evet, şimdi yapıştırdık efendim. Listeye soktum abi. Evet, Suki ekibe katıldı, hoş geldiniz. Evet, Mavi Ay da geldi. Evet, Krois'e geldi. Evet. Şimdi arkadaşlar team'i kurduk. Gördüğünüz üzere Tikimoto, Krois, Elite, Mage of Prince, Sukiye, Mr. Yanık, Petri, Leo Gent, ne? Ha, Leo Galante, Galante, evet. Giriyoruz şimdi. Buff char'larını ayarladım. 15 VK görüyorsunuz efendim, hayırlı olsun. Yapıştırıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Hop. Şunu attım. Hop lan dep nerede? Tamam. Hop giriyoruz. Evet. Şimdi. Açık zaten beyler. Yapıştırın. Evet. Girdi. Şimdi Lola nedir? Lola şu ablamız. Öncelikle komut kimde? Komut lead'de. Evet. Dalıyorsunuz efendim. Abanıyorsunuz. Evet. Kenardan dalarsanız herkes için daha iyi olur. Çift sihir pet önemli. Pet ve partner çift olmak zorunda. Dağılıyorsunuz. Olay ne? Buradan mağaralar ve havuçlar çıkacak. Evet, gördüğünüz üzere bunlara dalıyorsunuz. Bunları parçalıyorsunuz. Eğer yapmazsanız Lola sinirleniyor, çıldırıyor, bir şeyler oluyor. Ve raid %90 fail oluyor. Kırdıktan sonra da görünmez oluyorsunuz. Ve içine giriyorsunuz. Kapıları ikilemeniz lazım. Efendim bir şu an burası. Evet. Birimizi iterse şu anda itmedi. Güzel. Ve kapıların hepsi açık gördüğünüz üzere 4 tane kapı var. Rafel geliyor. Rafel Reis. Rafel Reis'e abanıyorsunuz. Aşağı, aşağı beyler. Şimdi aşağı çektiniz ya. Bu köşelerden yaparsanız eğer meteorlar düşmüyor. Bu havuçlar düşüyor yukarıdan. Onlar düşmüyor size. Ondan sonra abanıyoruz içeriden böyle bu şekilde. Bakalım neler olacak. Team de güzel bu arada. Herkese selam olsun. Evet beyler güzel gidiyoruz.
Hoba. Neyse onu yazmayacağım. Bu. Bu kadar. Raid bu kadar efendim. Sen sus ula ezik. Evet. Like atın beyler. Beyler like atın. Bakın. Kral. Bak kralı görüyorsunuz. Şimdi 42, 41. Bu alttaki sayaç da 30'a geldiği zaman dağılıyorsunuz. Aynen yazdığı gibi Sukiye'nin. Ve mağaralara abanıyorsunuz. Olay bu. 30 oldu. Mesela dağılıyoruz şu anda. Evet. Hop. Buraya saldım cüceyi mesela. Mağaralar çıksın. Çık artık. Mağara bey. Heh. Mağara ve havuçlara abanıyorsunuz. Bunları da kestikten sonra dediğim gibi içine giriyorsunuz görünmez olarak. Görünmez olmadan da girebilirsiniz. Yine sayar ama Lola sizi dışarı atma ihtimali var. Lan. Ah, o hasarı yemeyecektim. Bak şuraya girerim şimdi. Hop. Hop. Giremedim dur. Ha, evet. Şimdi burayı ikiledik, tamam mı? Evet, 4 kapı da açık şu anda. Güzel. Mesela Croisse'yi attı şu anda. Onun dolaşması gerekiyor. Evet, güzel. Böylelikle yine kaplumbağa çıktı. Bu sefer üst köşe. Ya bu alt köşeye ya buraya ya da şuraya çekiyorsunuz. Diğer taraflara çekmeyin. Buraya. Buraya beyler. Evet şu an aynen Kimoto güzel çekti. Bir tane daha. Neyse iyiyiz iyiyiz. Sıkıntı yok. Böylelikle abanıyorsunuz. 193 vuruyorsunuz boss'a. Boss'un 520k canı var diye hatırlıyorum. Bir yerde görmüştüm. Gerçi çok da 193 vurduğumuz için bir şey fark etmiyor ama yaklaşık 6 dakika falan sürüyor raid. Güzel bir şekilde ilerlersek. Burak ve Fatih'e selamlar. Devam edelim efendim. Evet. Evet, Alper Reis de buradan selam olsun. 46 oldu. Yine aynı şekilde 30'a indiği zaman uçuyoruz dağılmaya. Neyse. Evet, abone olun beyler, abone olun. Evet, 26 oldu, dağılmayı unuttuk, eyvah. O ne lan? Evet. Komik. 18 hadi. Ve bu arada bug'lar olabiliyor raid'de. Şöyle. Nasıl? Lan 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 öleceğim şimdi. Ha tamam. Nasıl bug oluyor raid'de? Mesela bu kapılar ikisi de üst üste gelebiliyor mağara havuç. Öyle olduğu zaman raid fail oluyor abi. Açamıyorsunuz kapıyı. Evet hemen hop görünmez oldum, giriyorum kapıma. Cacalar girin reisler. Kaç kişiyiz? Bir kişiyim burada.
Evet, o son o kapıya girmek lazım. Tamam, güzel. Mükemmel ya, mükemmel. Mükemmel, mükemmel. Devam. Dalıyoruz aynı şekilde. Evet, şuraya çekseler aslında. Lan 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 lan. Tamam. Çekin. Meyler. Haydi bakalım. Abanıyoruz. Abanıyoruz. Olayımız bu. Yani kenardan vurursanız herkes için daha iyi. Çünkü görüyorsunuz ortalar meteor yağmuru, havuç yağmuru. Bundan dolayı biraz sıkıntı. Yetişir mi? Yetişmez gibi sanki. Salalım mı? Yetişir diyorlar. Tamam. Rafael gidince salıyoruz. Efendim. Hadi bakalım. Easy raid. Sal. Cüce salıyorsunuz çünkü ölmesi için. 300 IQ. Abanın. Ve böylelikle Lola Raid'ini güzel bir şekilde winliyorsunuz. Ödül almayı unutmayın abi. Bazıları ödül almayı unutuyor. Evet, ödül kontrol. Easy. Evet, böylelikle raid'i yapabilirsiniz. Güzel. Evet, şimdi yeri topluyoruz. Aga yere eskiden 50k düşüyordu. Şerefsiz Nostale fiyatı düşürdü. Elinize sağlık. Evet. Böyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ama dur lan, videoyu niye bitiriyorum? Daha devam var. Şimdi raid yaptınız, bitirdiniz. 500K'yı nasıl alacağız? Şimdi raid bittikten sonra size şöyle bir şey veriyor. Tamam mı? Ejderha Kralı Akın Kutusu. Daha görevi göstereceğim. Ya. Evet, neyse. Geri dönüş atıyoruz. Rafael'e geri dönüyoruz. Tamamladık sonuçta. Geldik. Rafael'e basıyoruz bir kere. Burası önemli. Burada bize iki tane seçenek sunuyor. Üstteki 500K veriyor ve ginseng gerekiyor arkadaşlar. Onu anlatmayı unuttum. Ginseng ve o akın kutusunu verirsek 500K alıyoruz. Sadece ginseng'i verirsek de 50K veriyor bize. Biz akın kutusunu da veriyoruz. Ve bize 5 tane şu mavi değerli taştan veriyor. Yani 500K. Bu da gayet iyi. Tekrardan Rafael deyip bitiriyoruz. Tekrardan görevi alıp aynı şekilde döngü devam ediyor diyelim. Tekrardan işte mağara araması. Bir daha sıfırdan mağaraya dönüyorsunuz falan filan. Böylelikle bitmiş oluyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ginsengleri de bu arada tanesi 30K'ya falan denk geliyor. Pazardan alırsanız eğer, ama raid'de de düşebiliyor. Oradan da alabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Evet. Bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Shakes. How much can I Take my mind will break. Will it break? What can I take? Can I be your superhero?